Fenerbahçe Yorumları kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemdeki anlık haberlerini kaçırmamak ve kanalıma destek olmak için aşağıdan kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Bir Talisca meselesi var. Yine alevlendi, gene alevlendi. Zaten hiç bitmemişti ama ne olacak, ne bitecek? Herkes onu merak ediyor.
Ee, Suudi Arabistan başında her gün Talisca arkadaşlarıyla vedalaştı. Talisca eşyalarını topladı. Talisca son kez bir tesislere bakış attı. Ee, <laughs> diye her gün bir haber giriyor.
Son bir PlayStation oynadı kardeşiyle.
Ben de her gün doğal olarak bu haberler çıktığı için bir araştırmaya girmek durumunda kalıyorum. Ama e, yani bugün de bitmedi diyelim. Bugün de biten bir şey yok ortada. E, bu iş Göztepe maçı sonrasında kaldı şu anda.
Hı hı.
Göztepe maçından sonra ne olur? Şimdi e, bir kere ben Fenerbahçe'nin şu anda istese bu transferi yapabileceğine inanıyorum. Nedir o? İşte biraz daha başka şeylerden feragat edip Talisca'yı şu anda Fenerbahçe getirebilir. Fenerbahçe'de sanki, bak bu benim yorumum, yani bilgi olarak anlaşılmasın. Sanki biraz süreci uzatmaya çalışıyor gibi geliyor bana.
Ne kazanır bundan Fenerbahçe? Başka yöne bakıyor anlıyoruz tabii.
Mesela Asensio'nun Paris Saint-Germain'deki durumu belli mi?
Açık bir şey yok. Şerki falan konuşuldu geçen gün mesela.
Yok, Cherki o, o imkansız bir şey.
Çok zor bir transfer ama yani konuşuldu.
Lyon başkanının radarına sokma Fenerbahçe'yi şu anda, biliyorsun o biraz sert konuşuyor biliyorsun.
Yok, benim o gücüm yok. Benim o gücüm yok.
<laughs>
Benim o gücüm yok ama konuşulan bunlar tabii. Biz de sana soracağız bulmuşken.
Evet.
Mecbur.
Rayan Cherki yirmi beş üzeri konuşulan bir oyuncu. yirmi beş milyon euro üzeri konuşulan bir oyuncu. O yüzden ben Türkiye'ye gelmesi, yani Mikautadze gelmiyorsa Cherki'nin gelme ihtimalinin eksi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yüzde sıfır bile değil.
Peki Talisca meselesi?
Talisca konusu bence Fenerbahçe zaman kazanıyor şu anda. Bir fırsat, bir şey olur mu? Belki de daha iyisini bulur muyuz? Heyecanını yaşıyorlar. Çünkü şeyden çok e, ne derler, iştahlandılar. İki tane. Biri Premier Lig'den, biri Paris Saint-Germain'den stoper aldınız. Ve taraftarın nabzını da ölçerek tabii e, görüyorlar bunları. Bizim gördüklerimizi. Şu anda Fenerbahçe taraftarı e, baktığında ne Galatasaray, hani Ahmet Kutucu dışında bir transfer açıklamış. Beşiktaş açıklamamış. Trabzon bir Ukrayna'dan bir oyuncu getirdi.
Evet.
Onun dışında hareketsiz, ba- e, çok ihtiyaç olunan iki e, pozisyonu iki tane oyuncuyu hemen arka arkaya indirdi. Şimdi bu yönetime çok ciddi bir puan toplattı şu anda başkana ve e, yönetime. E şimdi bunu da gördüler. Ya bir de daha iyi bir hücum oyuncusu bulabilir miyiz? Daha böyle star seviyesinde veya ne bileyim daha genç yetenek ama yüksek potansiyel bir oyuncu bulabilir miyiz? Heyecanı olabilir diyorum ben.
Bu nedenle de bir fırsat çıkarsa da hiç belli olmaz. Bir bakmışsın Fenerbahçe Talisca'yı getirmemiş.
Bu kadar uzadıysa zaten bence olmaması lazım ya bazı şeylerin. Bilmiyorum ama Beşiktaş için de ben aynı şeyi düşünüyordum. Ama ben e, o konuda hani e, Gökmen'le çok fazla aynı fikirdeyim. Dün akşam Talisca olsaydı <laughs> bence o maç sıfır sıfır bitmezdi mesela.
Beşiktaş'ta bizimkiler istemedi.
yirmi dakika bile olsaydı. Futbolda böyle oyuncular e, eğer kompakt kalabiliyorsan hele, mukavemetin de yüksekse, skorda tutuyorsa seni, böyle oyuncular çıkar.
Kesinlikle.
Birkaç dakikalık sekansta maçı alır. Farklı şeyler konuşulur. Ben öyle bakıyorum.
Talisca'yı Mourinho bile durduramaz. Net yani. Durduramaz yani.
Öyle de bir durum var mı yani? Mesela Mourinho'nun çok da fazla istemediği ama yönetimin başrol oynadığı bir durum da var mı?
<laughs>
Bence bu da etkenlerden bir tanesi.
Var değil mi? Sezon başından beri var bu ya.
Yani e, bu kadar e, nasıl söyleyeyim? Beşinci viteste gitmiyor Fenerbahçe bu transferde.
Evet.
Biraz bence bunun da etkisi var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Hocanın, hocanın düşüncesinin etkisi var. Bir de piyasaya bakma etkisi var. Çünkü şöyle <laughs> Fenerbahçe en son hatırlarsanız Santrfor'unu çok güzel bir dönemde bitirdi. Yani Ağustos başı gibi bitirdi değil mi? İşte bir on Ağustos arası, şu anda ezberden konuşmayayım.
Hı hı.
En-Nesyri geldiği gün kimse ağzını açtı mı? Ben duymadım. İyi bak Sevilla'nın oyuncusunu alındı. Yaşı da çok yaşlı değil filan.
Öyle.
Fas milli takımıyla Fas milli takımıyla Dünya Kupası'nda iş yaptı filan.
İstim üzerinde bir oyuncu alındı. Net.
Aa bak Amrabat'ta filan. Gayet olumluydu. Ta ki Osimhen gelene kadar.
Fenerbahçe transferde gaza bastı. P S G'nin yıldız sağ kanat oyuncusu Marco Asensio gündeme geldi. yirmi dokuz yaşındaki İspanyol oyuncuya Saint-Maximin ayrılırsa teklif yapılacak. yirmi milyon euro değeri olan oyuncu bu sezon çıktığı on beş maçta iki gol dört asistlik bir performans sağladı. Galatasaray'ın da bu oyuncuyla ilgilendiğini söyleyelim. Bir diğer habere geçelim. Diego Carlos transferinden sonra haftalardır Galatasaray'ın ilgilendiği Milan Skriniar'ı da kadrosuna katan Fenerbahçe'de sırada forvet hamlesi var. Fenerbahçe Talisca transferini bitirse de daha iyi alternatiflerine bakmaya devam ediyor. Saint-Maximin'i yollayıp forvet transferi yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi dünya yıldızı bir kanat oyuncusunu bitirmek istiyor. İsmi sır gibi saklanan oyuncu Leroy Sané. Yönetim bu transfer için kesenin ağzını açtı. Sözleşmesi sezon sonu bitecek oyuncu için şu anda tüm şartlar zorlanıyor. beş milyon euro değeri olan yirmi dokuz yaşındaki Alman yıldız oyuncu bu sezon çıktığı yirmi iki maçta yedi gol iki asistlik bir performans sağladı. Fenerbahçe'ye transfer yapılmak istenen bir diğer mevki ise sol bek. Şu anda listenin başında Slavia Prag'ın yirmi yaşındaki atletik sol kanat beki El Hadji Malick Diouf için tüm şartlar zorlanıyor. bir seksen üç boyundaki genç oyuncunun on altı milyon euro değeri var. Bu sezona fırtına gibi başlayan oyuncu yirmi dokuz maçta altı gol üç asistlik bir performans sağladı. Oyuncu dünya devlerinin radarına girmiş durumda. Alınırsa Fenerbahçe'nin sol bek pozisyonu için gerçekten muhteşem bir transfer olur. Fenerbahçe Diouf'un alternatiflerini de belirledi. Sarı lacivertler Manchester United'ın bu sezon kadroda düşünmediği oyuncu için harekete geçti. Bu isim Malacia. on beş milyon euro değeri olan yirmi beş yaşındaki Hollandalı sol bek bu sezon sadece yedi maça çıktı.
gol ve asist katkısı sağlayamadı. Feyenoord altyapısından çıkan oyuncu iki bin yirmi iki yılında on beş milyon euro bonservis bedeliyle Manchester United'a transfer olmuştu. Fenerbahçe'de tekrardan kendini bulabilir. Fenerbahçe ile adı anılan bir diğer isim ise bu sezona fırtına gibi giren Göztepe'nin Brezilyalı forvet oyuncusu Romulo. Sezon sonu olası Edin Dzeko ayrılığı için forvet isimleri bakan Fenerbahçe genç oyuncuyu yakından takip ediyor. yirmi iki yaşındaki oyuncu sezon çıktığı on sekiz maçta on gol altı asistlik müthiş bir performans sergiledi. Fenerbahçe bu oyuncu için sezon sonu teklif yapacaktır. Devre arası transferi mümkün gözükmüyor. Fenerbahçe'de Bright Osayi Samuel sorunu devam ediyor. Bir türlü sözleşme yenilemeye yaklaşmayan oyuncu ile yollar ayrılabilir. Yerine oyuncu bakılmaya başlandı. Gidilen isimlerden biri de Nelson Semedo. iki bin yirmide otuz iki milyon euroya Barcelona'dan Wolves'a transfer olan otuz bir yaşındaki Portekizli oyuncu bu sezon çıktığı yirmi maçta üç asistlik performans sağladı. Sözleşmesinin sezon sonu bitecek olmasını fırsat gören Fenerbahçe bu transferi çok uygun maliyetlere bitirebilir. Bir diğer istenilen oyuncu ise on sekiz yaşındaki Bozumana Traore. Son yıllarda genç oyuncu parlatmasıyla öne çıkan Fenerbahçe, fildişi sahilli genç oyuncu için görüşmelere başladı. İsveç Ligi'nden Hammarby'de forma giyen dokuz milyon euro değeri olan sol kanat oyuncusu, takımında çıktığı yirmi üç maçta dokuz gol dört asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe kulübü bu oyuncuyu geleceğe yatırım olarak görüyor. Video bu kadardı. Kanalıma abone olarak Fenerbahçe'nin gündemini takip edebilir ve bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.